Perestüş-ü Seyrüş'ten gönülden selamlar. Ruhunuza hoş geldiniz. Bu özel video serimizde kuantum fiziğin büyüleyici dünyasında düşünce telkinleri ile öz benliğimize adım atıyor olacağız. Evrenin zekasına güvenmek, varoluşun akışıyla uyum. Evrenin sonsuz zekasına güvenen insan, hayatın karmaşık gibi görünen akışında sürekli bir mücadele yerine her şeyin birbiriyle bağlantılı olduğu derin bir uyumun gerçek gücünü keşfeder. Bu güven sadece kendi sınırlı aklımızın ötesinde her şeyi kuşatan ve mükemmel bir denge içinde tutan bir güce teslim olmaktır. Bilinçaltına güvenmek yolculuğunda bir sonraki önemli adım bu evrensel zekaya, yani bilinçaltımızın da bir parçası olduğu her şeyi yöneten o üstün güce tam bir inanç beslemektir. Tıpkı kalbimizin atmayı hiç unutmaması, bedenimizin sayısız karmaşık fonksiyonunu otomatik olarak yerine getirmesi gibi. Evren de kendi içinde muazzam bir zeka, sayısız karmaşık fonksiyonu otomatik olarak yerine getirmek gibi, evren de kendi içinde muazzam bir zeka barındırır. Bu zeka tıpkı bedenimizin içsel bilgeliği gibi her an işlemekle ve aslında insanın sonsuz hayrına, iyiliğine, yükselmesine ve ruhsal tekamüle hizmet etmektedir. Ancak bu hayır, çoğu zaman bireysel ve toplumsal şartlanmalarla belirlenen dar çıkarlarımızın ötesine, evrensel plandaki gerçek ve uzun vadeli iyiliğimizdir. Evrenin bu kusursuz zekasına duyulan doğal güven ve inanç aslında her çocukta doğuştan mevcuttur. Onlar dünyaya saf bir merak ve teslimiyetle yaklaşırlar. Ancak zamanla toplumun detaylandırdığı korkular, rekabetçi yaşam koşulları ve sürekli uyanık olma telkinleri bu doğal güveni zedeler. Çocuklara sürekli dikkat et, yapma, dokunma gibi sınırlayıcı uyarılar verilmesi, onların içsel sezgilerine ve hayata olan temel güvenlerine ket vurur. Sonuç olarak bu çocuklar büyüdüklerinde hayattan korkan, değişiklikten ürken, yeni adımlar atmaktan çekinen, yeniliklere kapalı ve denemekten imtina eden yetişkinler haline gelirler. Hatta bu güvensizlik o kadar derinleşebilir ki yenilik yapmaya ve Atılımda bulunmaya çalışan diğer kişileri bile bilinçsizce engelleme eğilimi olarak gösterebilirler. Belki de kendi konfor alanlarının sarsılmasından ve başarısızlık duyacaklarından korkmadan dolayı bu şekilde hissedebilirler. Dolayısıyla kişilerin bilinçaltlarındaki hayatın zekasına ve onun iyiliğine dair bir olumsuz kodlamaları değiştirmek hayati önem taşır. Bu dönüşüm gerçekliğinde ne olur? Kişi hayatla inatlaşmak yerine onun doğal akışına teslim olur. Her olay, her karşılaşma, her deneyim görünüşte olumsuz olsa bile uzun vadede onun için gerçekten iyi ve hayırlı sonuçlar doğurur. Kişi sanki görünmez bir el tarafından doğru zamanda doğru yere yönlendirilir. Beklenmedik hayırlı sonuçlarla, fırsatlarla karşılaşır. İçsel bir rehberlik sonucu en uygun kararları alır ve hayatın senkronize akışıyla uyum içinde ilerler. Bu güven ve teslimiyet halinin bir sonraki aşaması ise daha derin bir bağ kurarak Tanrı ile birlikte hareket etmek, onun yaratıcı enerjisine ortak olmak ve kendi potansiyelini bu ilahi akışla uyum içinde gerçekleştirmektir. Bu sezgilerin rehberliğinde üretken olmak, ilhamın yol göstermesiyle yaratmak ve varoluşun daha büyük amacına hizmet etmek anlamına gelir. İşte bu evrenin zekasına duyulan güvenin bizi taşıyacağı en yüksek ve en anlamlı aşamadır. Perestüş'ten Seyrüş'e selam olsun. İçinizdeki eşsizliği keşfedin, sevgi ve saygıyla kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.